Ama Türkiye bu önemli foruma ev sahipliği yapıyor ve açık bir diyalog platformu oluşturuyor.
Is really creating an open dialogue platform to hear all perspectives, and not just the good news, but also some of the bad news, some of the risks and challenges that, that we are facing.
Sadece iyi haberleri değil, bazı kötü durumları da, zorlukları, riskleri de dinliyoruz burada.
So, Minister, do you have any additional reflections you would like to share with us?
Saygıdeğer Bakanım, bu konuda bizlerle paylaşmak istediğiniz başka düşünceler var mı?
And I am apologizing, your, your, your team very clearly told me not to ask you, but I thought you are here, you're, you're our host, and it would be really important to actually hear your reflections before we wrap up.
Sizi özür diliyorum, ekibiniz çok net bir şekilde söyledi soru sormamam için ama bizim için çok önemli sizin bu konudaki düşüncelerinizi özet yapmadan önce.
Teşekkür ediyorum. Filistin'in Büyükelçimiz her yarım saatte bir insanın öldüğünden, yine Ukrayna Bakan Yardımcımız her gün bombaların patladığından bahsetti. Gerçekten farklı duygularla kendilerini dinledim. Hani bunu anlamaya gerçekten çalıştım. Onun için Türkiye olarak bir kere bizim komşumuz olan, yakın coğrafyamız olan bu savaşların bir an önce durması için biz bir gayret içerisindeyiz. İnşallah bunlar yakın zamanda durur. Daha e, iyi şeyleri konuşuruz. Tabii dünyanın neresinde olursa olsun aynı şeyleri düşünüyoruz. Dili, dini, ırkı ne olursa olsun. Yani gerçekten e, insanlara eziyet edilmesine e, biz üzülüyoruz. Bunu düzeltmek için de elimizden gelen bir şey varsa o gayret içerisinde oluyoruz. Suudi Arabistan'dan katılan değerli meslektaşım güzel işler yaptı. Ben de ziyaret etmiştim bir vesilesi, vesileyle bazılarını gördüm gerçekten. Daha güzel işler yapma gayretleri içerisindeler, planlama yapıyorlar. Bir taraftan Türkiye'de yaptıklarımızdan bahsediyorum. Yani bakın burada bu platform işte zorlukların yaşandığı, işte Filistin ve Ukrayna örneği gibi zorlukların yaşandığı ülkelerin neler düşündüğünü, onlar kendilerinin neler yapma gayreti içerisinde olduğu ve bizim onlar için acaba daha ne yapabiliriz diye böyle bir fikir fırtınası yaptığımız bir ortam oluyor. Bu anlamda da ben gerçekten kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani burada e, bütün fikirleri paylaşmış oluyoruz. Bir engel koymaksızın paylaşmış oluyoruz. Onun için kıymetli e, katılımları ben tekrar teşekkür ediyorum. Tabii bir taraftan da e, e, Suudi Arabistan Bakanımız şundan e, bahsetti. Biz gümrük işlemlerini iki saate indir, indirdik diyor. Daha da indirmemiz gerekir diyor. Kesinlikle katılıyorum. Bakın siz ticareti yapıyorsunuz, mal bağlantılarını yapıyorsunuz, yükünüzü gemiye, trene, e, tıra, karayoluna, kamyona yüklüyorsunuz. Ama gidiyorsunuz gümrükte saatlerce, bazen günlerce bekliyorsunuz. Ha, bunun tahammül edilebilirliği yok. Onun için hep beraber Dijitalleşmeyi mutlaka Ukrayna mesela bütün bu savaş halinde bile bu konuda ciddi at-, atılımlar yapmış, gelişmeler kaydetmiş. Ben tebrik ediyorum gerçekten. Onun için biz de ne kadar desteklesek azdır. Kendi üzerimize düşeni de elbette yapma gayreti içerisinde olacağız. Bakın biz Türkiye olarak seksen altı milyon insan, e, insana, nüfusa sahibiz. Bizim bir e-devlet uygulamamız var. Ve bu e-devlet uygulamasına altmış yedi milyon insanımız, yani reşit olan, e, kanuni yükümlülükleri olan herkes üye. Birçok hizmeti biz buradan verebiliyoruz. Gerçekten bizim birçok işimizi kolaylaştırıyor. Her geçen gün bunu biraz daha geliştiriyoruz ve bazı ülkelere de bunu teklif ediyoruz. İşbirliği yapma e, niyetimizi ortaya koyuyoruz. Yine gümrük geçişlerinde e, bu tırların e-permit geçiş belgesi, elektronik geçiş belgesi noktasında bir yazılım yaptık ve artık Azerbaycan ve e, Kazakistan'la bunu uygulamaya başladık. Bunu da yaygınlaştırmaya e, çalışıyoruz. Tabii bir taraftan işte hepimiz e, ulaştırmanın farklı modlarından konuşuyoruz. Şu anda dünya deniz ticari, e, dünya ticaretinin yüzde doksanlarına yakını denizden yapılıyor. Bu ülkemiz için de böyle geçerli. E, elbette orayı güçlendirmemiz lazım ama son ulaşım noktası gerek denizden gerek demir yolundan olsun mutlaka karayolu. Karayoluna da gereken yatırımları mutlaka yapmamız lazım. Elbette bunların hepsini yaparken, hani modlar arasındaki taşımacılığı geliştirirken elbette yeşil enerji, karbon ayak izinin azaltılması noktasında da ciddi gayretler sarf etmeliyiz. Bakın Avrupa bugün artık karbon ayak izini, karbonu vergilendirme noktasında ciddi atılımlar, ciddi yaptırımlar hayata geçirmeyi planlıyor. Onun için biz de hep beraber bu anlamdaki iklim değişikliğiyle beraber karbon ayak izi noktasında biz de gayret etmemiz gerekir gerçekten. Yeşil enerji noktasında gayret etmemiz gerekir. E-mobiliteyi desteklememiz gerekir. Yine elektrikli araçları, öncelikle kara taşıtları, zaten demir yollarında birçoğunu geçtik ve denizde de büyük gemilerin artık hidrojen yakıtlı, elektrikli olması noktasında ciddi adımlar atılıyor. Bu noktada da mesela Türkiye'de çok güzel işler yaptığımızı özellikle söylemek isterim. Hani bu e, klasik yük gemileri noktasında, onların üretimi noktasında Uzak Doğu'yla biraz rekabet etmekte zorlandığımızı söyleyebilirim. Ama özel gemiler noktasında L N G'dir, hidrojendir, Bu tür elektriklidir, bu tür gemiler noktasında Türkiye çok güzel iş, işler yapıyor ve bütün Avrupa ülkelerine de bunu e, sattığını söyleyebilirim. Bu konuda yine biz komşu ülkelerimizle işbirliği yapabiliriz, yapmalıyız elbette. Bakın Türkiye'de bir geminin projelendirilmesi yapılıyor, imalatı yapılıyor, bakımı ve işletmesi yapılıyor. En son ekonomik ömrü bittiğinde de geri dönüşümü de sağlanabiliyor. Tam bir ekosistem var. Yani biz bunu e, geliştirme imkanı bulduk ülkemizde. Yine ülkemizde yüksek hızlı tren işletmeciliği yapıyoruz. iki bin iki yüz elli bir kilometre demiryolu ağımız var. Şimdi arkadaşlar haritaya, e, ekrana bir görsel getirdiler. Gerçekten orada ulaştırma koridorlarının çeşitliliği, hangisinin ne kadar sürelere tekamül ettiğini beraberce görüyoruz. Yani orada bir kriz anında alternatiflerimizin niye olması gerektiğini, benim sevdiğim bir haritadır gerçekten. E, bu alternatifleri hep beraber geliştirmemiz lazım. Bir tarafta savaş devam ederken, bir tarafta çatışmalar devam ederken, bir taraftan da nefes almaya devam ediyoruz. Yemeye içmeye devam ediyoruz. Bütün onların ortasında bile, e, bu kriz anlarında bile biz lojistik zincirini devam ettirmemiz lazım. Zaten birbirini hedef alan, savaşan ülkeler öncelikle o lojistik zincirlerine müdahale ediyorlar. Onları kesmeye gayret ediyorlar. Biz de tam tersine bunları gerçekten her şartta hep beraber ayakta tutam, tutmamız gerekir. Bunun için de önceden hazırlık yapmamız lazım. Mutlaka. Hani tabiri caizse hastalanmadan önce sağlığımıza dikkat etmemiz gerekir. Kontrollerimizi yaptırmamız gerekir. Bir anlamda da böyle bakabiliriz. Biz İstanbul'da dediğim gibi böyle bir e, forumu yapmış olmaktan, siz bütün hazırlıkları yaparsınız, bütün mükemmel organizasyon yaparsınız, salonlarınızla, ulaşımınızla vesaire, ama davet ettiğiniz misafirler katılmazsa kendi başına orada hiçbir şey yapamazsınız. Onun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar ülkemize, İstanbul'a hoş geldiniz.